Herkese merhaba. Ben Doçent Doktor Alev Eken. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere göz çevresini güneşten nasıl koruyalım? Hangi güneş kremini nasıl uygulayalım? Neden bazı insanlarda güneş kremi gözlerde yanma, batma, hassasiyet, sulanma, hatta bulanık görme oluşturur sorularını yanıtlayacağım. Suyun ılık olmasına dikkat edin. Unutmayın, çamurlu arabayı önce çamurlarından arındırırsınız. Öncelikle göz çevresi yüzün diğer bölgelerine göre daha hassas, daha incedir. Güneşe karşı daha savunmasızdır, daha erken yaşlanır, daha sık cilt kanseri gelişir. Özellikle açık renk cilt tipine ve açık renk göze sahip olanlar daha şanssızdırlar. Güneşten teorik olarak kemik çerçeveli güneş gözlüğü, geniş kenarlı şapkalar ile korunulmalıdır. Çoğu güneş kremi göz çevresinde kullanım için üretilmemiştir. Ancak güneş kreminizi göz kenarına 1 santimetre kalacak şekilde güvenle kullanabilirsiniz. Yine de göze kaçmayacak, akıp bulaşmayacak ve gözleri tahriş etmeyecek aktif içeriğe sahip ürünleri kullanmanız gerekir. Tekrar altını çiziyorum. Özellikle açık göz rengine sahip kişiler daha dikkatli olmalıdır. Bu nedenle güneş kreminizi seçerken dikkatli olun. Çinko veya titanyum içeren fiziksel mineral koruyucuları, stik ya da yumuşak yapıda olmayan, yani kolayca dağılıp yayılmayan sert kıvamda ya da aktif spor yapanlar, sporcular için geliştirilmiş terlemeye dayanıklı jel yapıda güneş kremlerini, parfümsüz, kokusuz ürünleri, bebekler için üretilmiş özel ürünleri seçiniz. Bunların yanında göz çevresi için üretilmiş SPF içeren renkli kapatıcılar, mineral pudralar da uygundur. Özellikle avobenzon, oktokrilen başta olmak üzere diğer kimyasal filtreler ise riskli seçeneklerdir. Etiketleri takip edin. Bütün dikkatlerinize karşın gözünüze güneş kremi kaçarsa kalıcı hasara yol açmasa da gözde birkaç gün boyunca yanma, batma, bulanık görmeye neden olabilir. En kısa süre içinde gözlerinizi bol suyla yıkayın. Uygun ürün ve ayrıntı için dermatoloğunuzdan yardım alın. Sevgi ve güzellikle. Kanalıma ilk defa denk geliyorsanız bildirimleri açar ve takip ederseniz sevinirim. İçten dışa cildinize neler olduğunu merak ediyor, sağlıklı ve genç yaşamak, yaş almak istiyorsanız beni diğer sosyal medya kanallarından da takip edebilirsiniz.